Niğde Merkez Fertek Mahallesi'nde boş arazide erkek cesedi bulundu. Cesedin iki gündür kayıp olarak aranan şahsa ait olduğu belirlendi. Olay Niğde Merkez Fertek Mahallesi Taşkesti mevki Argı Sokak'ta bulunan bir bahçede meydana geldi. Arazide bir kişinin hareketsiz şekilde yattığını gören vatandaşlar durumu yetkililere bildirdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk kontrolde şahsın hayatını kaybettiği tespit edildi. Polis ekipleri şahsın kimliğini tespit etmek için yaptığı çalışmalar sonucunda ölen kişinin bin dokuz yüz elli dört doğumlu Yaşar K. olduğu ve iki gündür kayıp olarak arandığı belirlendi. Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından talihsiz adamın cenazesi Niğde Ömer Halis Demir Eğitim Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Yaşar K'nin kesin ölüm nedeni yapılacak otopsinin ardından netlik kazanacak. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Şimdi abi sen yukarı çık.
Hadi dayı.
Yok lan bırak.
Onun baş başlamış. Yine bir şey bırakın.
Geldi.
Şimdi gidiyor.